Değerli hastalarım, bugün sizlere yüz gençleştirme ilgili bir takım bilgiler aktarmak istiyorum. Yüz gençleştirme işleminde bildiğiniz gibi ameliyatsız ve ameliyatlı birçok yöntem uygulanmakta. Ameliyatsız yöntemler arasında cilt bakımları, cilt yenileme işlemleri, ameliyatsız askı yöntemleri, dolgular, botokslar yer almakta. Ancak daha radikal çözümler için ve daha ciddi gereksinimler ortaya çıktığında yüz germe operasyonlarını tercih edebilmekteyiz. Bugün de ameliyat öncesi bizlere yüz germe operasyonu hakkında bilgi almak ve bu operasyonu gerçekleştirmek için değerli bir hastamız müracaat etti. Dilerseniz şimdi kendisinden bu konuyla ilgili şikayetlerini alalım. Bize şikayetlerinizden bahseder misiniz lütfen?
En büyük sıkıntım şuradaki boynumdaki yağ birikmesi ve elastikiyet kaybı, buramdaki sarkma ve göz altımdaki torbalar.
Evet. Şimdi sizlerin de gördüğü gibi hastamızın boyun bölgesinde bir yağ fazlalığı ve deride elastikiyet kaybı mevcut. Bunun giderilebilmesi için derinin ve deri altı kas dokusunun 3 boyutlu olarak doğumdan sonra olmuş olduğu normal yere getirilmesi gerekiyor. Gözaltı bölgesinde ise torbalanmalar ve yine deride elastikiyet kaybı mevcut. Gerçekleştireceğimiz operasyonda yüzü 3 boyutlu olarak değerlendirmek ve bu yönde yüze kemik, kas, kas üstü yağ dokusu ve deri olarak yaklaşmak gerekmektedir. Dolayısıyla operasyon esnasında göz altından girilerek orta yüz bölgesindeki kas ve yağ dokusu orijinal olması gereken yere getirilecektir. Daha sonra deriye yapılacak müdahalede deri gerdirilecek ve kemik üzerinde yapılan bu çalışmadan sonra kulak önünden gizli olarak ameliyat sonrası izlenemeyecek şekilde yapılan bir kesiyle tüm çene hattı ve boyun, kas, kas üzeri yağ doku ve derisi gerdirilerek işlem sonlandırılacaktır. Tüm bu işlemlerden sonra yine yüzü gençleştirmek için yüzde cilt yenileme işlemlerini muhakkak destek amaçlı ameliyat sonrası dönemde hastamıza uygulayacağız.